Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugünkü konumuz temizlik inşallah. Maddi ve manevi temizlik. Muhterem kardeşlerim, biz bu konuyu ibadetler bahsinde de işlemiştik daha önce. Değişik zamanlarda değişik konularla sürekli gündeme geliyor ama derli toplu iyi huylardan bahsederken temizlikten bir kere daha bahsetmesek eksik kalır düşüncesiyle burada da aldık inşallah. Temizlik, maddi ve manevi kirlerden arınmak, kalbimizi, ruhumuzu, bedenimizi, elbisemizi ve çevremizi temiz tutmak, arı duru saf hale getirmek demektir. Maddi ve manevi boyutu dedik. Mesela kalbe tevhidi yerleştirmek, kalp için en büyük temizliktir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'a iman ve itaat, Resulüne iman ve itaat. Ve kalbi kötü huylardan arındırmak. Gururdan, kibirden, enaniyetten, bencillikten, cimrilikten, korkaklıktan vesaire. Güzel huylarla bezemek. Adalet, hakkaniyet, cömertlik, cesaret, diğergamlık, yardımseverlik vesaire. Değerli kardeşlerim, hiç şüphesiz ki Cenab-ı Allah'ın emirleri, ibadetler ve muameletler, helal ve haramlar, manevi açıdan bizi arındırır, temiz bir hale getirir. Gerek kalbimizi, gerek bedenimizi, gerek aile ve toplumumuzu. Organlarımızı günahtan korumak büyük bir temizliktir. Yani <clears throat> manevi bir pislik sayılan hades, abdestsizlik ve cünüplükten temizlenmek kadar, günahlardan temizlenmek de o kadar önemlidir. Beden, çevre deyince de aklımıza İslam'da geniş bir ufuk açılıyor. Hem kendi vücudumuz, başımız, başımızda saçlarımız, gözlerimiz, burun, ağız, diş temizliği, saçımızda sakalımızı taramak ve bir düzen vermek, elbiselerimizi temiz giymek, tırnaklarımızı kesmek vesaire vücutlarımız kesilmesi gereken, temizlenmesi gereken uzuvları temizlemek, evimizin içini temiz tutmak, mabedimizi, camimizi, mescidimizi temiz tutmak ve çevremizi temiz tutmak. Yani evimizden dışarı çıktığımız zaman çevremiz, sokağımızı temiz tutmak, parkımızı temiz tutmak, iş yerimizi temiz tutmak, giderek dünyamızı temiz tutmak, hatta kainatı elimizden geldiği kadar kirletmemek, temiz tutmak.
Değerli kardeşlerim, bu açıdan baktığımız zaman temizliğin alanı çok geniş ve her birinin de bir konusu var. Mesela maddi temizlik su ile yapılır, değil mi? Su, sabun ve benzeri hususlar. Öyleyse su çok kıymetlidir. Suyun değerini bilmek lazım. Su büyük bir nimettir. İleride suyun petrolden daha kıymetli olacağını da söyleyip duruyorlar. Hatta bundan sonra insanlar yaşarsa görür, en büyük sorun su sorunu diyorlar. Savaşlarda su yüzünden çıkacak, petrol yüzünden değil diyorlar. Ama İslam bize suyu israfsız kullanmamızı, güzel kullanmamızı, kirletmememizi emir buyuruyor. Durgun sular abdest bozmayın diyor Peygamberimiz. Deniz kenarında, ırmak kenarında abdest alıyor olsanız bile israf etmeyin diyor. Maddi temizlik su ile. Başka konuları var, onlara temizlik bahsinde görmüştük. Manevi temizlik iman ile, yapılan günahlara tövbe ile, kalpte derin muhasebe ve tefekkür ile vesaire. Değerli kardeşlerim, sürekli temizliği bir alışkanlık haline getirmek lazım. Bir hayat tarzı, bir yaşama biçimi haline getirmek lazım. Temiz olmadığı zaman insanın rahatsız olması lazım. O yüzden su ile elimizi yüzümüzü yıkadığımız gibi, abdest ya da boy abdesti aldığımız gibi kalbimizi de bir şekilde yıkamanın yollarını öğrenmemiz lazım. Evet, bunun en başında iyi niyeti sayalım mı? İyi niyet. Yani kalbimize iyi niyeti koymamız lazım. Herkes için, kendimiz için de başkaları için de hep iyilik düşünmek, doğru olanı yapma azminde olmak. Bunu bir hayat tarzı haline getirdiğimiz zaman değerli kardeşlerim, rahat ederiz, huzurlu oluruz. Rahatlığın en e, birinci kaynağı <clears throat> Rabbimizin emrini yerine getirmiş oluyoruz yani. Çünkü Allah Celle Celaluhu fetahhi siyabek, elbiselerini temiz tut diyor. Efendim. Ee, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti taharetten bahseder. İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin ayeti Allahu Teala hem tevbe edenleri sever. Bakın bu manevi temizlikten bahsediyor.
Günahlardan, kötülüklerden. Yuhibbut tevvabin, yaptıklarına pişman olmuş, Cenab-ı Allah'a tövbe etmiş. O yanlışlara, o günahlara, o kötülüklere bir daha dönmeyeceğine söz vermiş bir Müslüman. Bu bir temizlik. Allah diyor sever. Allah'ın sevgili bir kulu oluyor eski günahkar. Ama tövbe etmiş. Ve yuhibbul mutatahhirin. Allah çok çok temizlenmek isteyenleri de, temizlenenleri de sever. Yani maddi temizliği yapanları da sever. Demek ki hem maddi temizlik hem manevi temizlik Cenab-ı Allah'ın sevgisini ifade ediyor. Allah'ın sevgili kullarına ne diyoruz? Veli diyoruz, evliya. Evliya olmak için temiz olmak lazım. <laughs> Aklı başında ama pis bir evliya göremezsiniz. Bazı meczup kardeşlerimiz var. Onlar meczuptur, müstesnadır. Allah sevgisinden ani bir yükseliş ile aklını bir yerde oynatmış. Öyle kabul ederiz onları. Evet, Allah'ın sevgisi maddi ve manevi temizlikle kazanılır. At-tahuru şatrul iman diyor sevgili Peygamberimiz. Taharet imanın yarısıdır. Subhanallah. Yarısı imanın. Yani İslam'ın. Başka bir hadis-i şerif çok daha ilginç. İnnallaha tayyib yuhibbut tayyib. Allah tayyiptir, temizdir. Temizi sever. Demek ki Allah'ın sevgili kulu olmak. Tayyip, değerli kardeşlerim, daha çok maddi temizliktir. Hadis-i şerif devam ediyor. Latif, nazif, Allah çok naziftir. Yuhibbun nazafe, nezafeti de temizler. Peki nezafet nedir? Taharet gibi nezafet, tayyip gibi nazif olmak. Değerli kardeşlerim, tayyip maddi temizliği, nezafet manevi temizliği ifade eder. Daha çok da güzel ahlak, efendi olmayı, nazik ve kibar olmayı. Hayatı yaşarken hem kendisine hem en yakınlarından, eşine, çocuklarına, annesine, babasına, komşusuna bir efendi olmak, nazik ve kibar olmak, güzel, lütufkar davranmak. Allah temizliği temizliği sever, güzeldir, güzelliği sever diyelim. Nazif, nezafet kelimesi unutulan kelimelerimizdendir. Manevi güzelliği nezahet temsil eder. Evet değerli kardeşlerim, sadece din açısından değil, temizlik hayatın her alanı için bize biraz önemlidir. Yani düşün, düşünün, temizlik demek sağlık demektir.
Temiz demek de huzur demektir. Temizlik demek güven, özgüven demektir. Temizlik demek manevi kirlerden arınma, ibadetin lezzetini alma demek, bir insanın kendi iç dünyasında kendisiyle barışık olması demektir. Psikolojik hastalıklardan uzak olur böyle insanlar. Bu çok önemlidir. Çağımız özellikle ruhi hastalıklarla malul. Yani bedeni hastalıklar kadar belki onlardan daha fazla ruhi hastalıklarla karşı karşıyayız. Nezafet bunların hasta olmadan evvel koruyucu hekimliğidir. Aile için temiz bir ev, temiz huylar, mutlu bir yuva demektir. Devamlı ve evlatlarına mektep olmuş bir yuva demektir. Temizlik çok önemli. Yani <clears throat> eşinin temiz olduğunu gören bir insan mutlu olur. Eş de huzurlu olur. O yüzden ev içerisinde kılığımıza, kıyafetimize, saçımıza, başımıza, ağız kokusu, diş temizliklerine, tırnak temizliklerine dikkat etmek lazım. Her zaman taranmış, temiz bir vaziyette olmamız lazım. Güzel kokular sürünmemiz lazım. Aile içerisinde insanların birbirlerine karşı saygılı, sevgili olması lazım. Yani başka insanlara karşı en güzel elbiselerini giyen kadın ya da erkekler kendi evlerinde rahat edecekleri ama güzel elbiseler giysinler. Öyle kirli, paslı, iş tutuyoruz efendim bahanesine sığınmadan. Karşıdaki insanı rahatsız etmeyen bir temizlik içerisinde olmak lazım. Toplum için de böyledir. Değerli kardeşlerim, temizlik medeniyet ölçüsüdür ya. Bir insanın ne kadar medeni, bir toplumun ne kadar medeni olduğunu insana, kılığına, kıyafetine ve o topluma böyle sokaklarına, parklarına, çevrelerine, iş yerlerine, evlerine bakarak anlayabilirsiniz. Sağlıklı bir toplum, temiz bir toplum. Ruh sağlığı açısından da böyle suça bulanma, bulaşmamış, teröre, şiddete bulaşmamış. Herkesin birbirlerine karşı kalbi temiz, niyeti temiz, barış ve huzur içerisinde bir toplum demektir. Çevre bilinci ve çevreye saygı, çevreyi kirletmeme, temiz tutma. Dünyamızı bizden sonraki gelecek olan nesillere, yavrularımıza da tertemiz bırak. Bu tıbbi açıdan da önemlidir. Sağlık açısından, psikolojik açıdan çok önemlidir. Sosyolojik açısından çok önemlidir. Toplumsal güven, toplumsal saygı, toplumsal barış, huzur, ekonomi açısından çok önemlidir.
Evet evet, iktisat, ekonomi açısından, asayiş, emniyet açısından eğitim, terbiyeyi hiç söylemeyeceğiz. Zaten eğitim ve terbiye bunun içindir. Kir medeniyetin değil, gafletin eseridir. Cahilliğin eseridir. Onu yenmemiz lazım eğitimde. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz hayatında çok temiz olduğu gibi ashabının da temiz olmasını isterdi. En-nazafetü minel iman. Nezafeti, temizliği ve nezaheti, manevi temizlik, nezaketi, kibarlığı imandan sayıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün de müreffeh toplumlara, kalkınmış toplumlara bakıyoruz. Böyle temiz bir görüntü arz ediyorlar. Boşuna değil. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ashabını da zaman zaman uyarırdı. Saçı başı dağınık bir Müslüman görünce ona lütfen dışarı çık, saçını tara, sakalını tara, elbisene bir düzen ver, öyle gel derdi. Bir gün sohbet esnasında elbiseleri çok eski, yırtık kirli olan bir Müslüman gördü. Herkes dağılırken ona işaret etti. O oturdu. Yalnız kalınca Peygamberimiz ona bir miktar para uzattı. Bununla kendine güzel elbiseler aldı. Adam dedi ki ya Resulallah, benim param var, benim ihtiyacım yok. Peygamberimiz buyurdu ki o zaman Allah sana nimet vermişse, Allah birisine nimet vermişse eserini, o nimetin eserini üstünde görmek ister. Kendine güzel elbiseler al buyurdular. <laughs> Ya ilgilenirdi Peygamberimiz. Mescidin temizliğiyle ilgilenirdi. Maddi manevi. Ebu'l Buhteri Şam'dan ticaret esnasında lamba görmüş, çok beğenmiş, almış getirmiş. Aydınlatma aracı olarak. <laughs> Bir tane de mescide almış. Yatsı namazında Peygamberimiz camiye çıktığı zaman lambanın aydınlattığını görmüş mescidi pırıl pırıl. Kim aldı bunu, kim getirdi demiş. Alıp getiren sahabi efendimiz, yahu Peygamberimize danışmadan yaptık bu işi, ayıp mı ettik yoksa Peygamberimiz bize gücenir mi acaba diye korka korka ben ya Resulallah demiş. <laughs> Doğru, danışsa iyi olurdu. <laughs> Sevgili Peygamberimiz diyor ki, Bir kızım daha olsaydı sana verirdim. O kadar memnun oldum diyor. <laughs> Bunu hiç unutmam. Acı bir hatıra, planımda yoktu, birden aklıma geldi, söyleyeyim bari. Mescidin temizliğiyle ilgilenen zenci, siyahi bir kadın vardı. Fakir, gariban. Gönüllü gelir mescidi temizlerdi. Peygamberimiz de onu çok severdi. Böyle peş peşe birkaç gün onun gelmediğini görünce sordu. Mescidimizi temizleyen hatun nerede? Dediler ki, Ya Resulallah, o vefat etti. Niye benim haberim olmadı dedi Peygamberimiz. Yani fakir, gariban, kimsesiz birisi diye Peygamberimize haber vermemişler. Götürüp defnetmişler. Kendileri o görevi yapmışlar. Kalktı Peygamberimiz. Bana onun mezarını gösterin dedi. Gösterdiler. Gitti mezarının başına kadar. Orada dua etti Peygamberimiz ona. Değerli kardeşlerim, temiz olanları Allah sever dedik. Maddi manevi. Böyle kamu yerlerinde de gönül temiz. Mesela mescitlere gönüllü temizlik. Mescidin bir görevlisi olabilir, camisi müezzini, ama biz de bulunduğumuz her yeri temiz tutmak, bize düşen bir görev varsa, iş varsa görev bilip yapmak lazım. Allahu Teala sevdiği temiz kullarından eylesin, maddi ve manevi, haseten kalbi temiz kullarından eylesin hepimizi de. Hoşça kalın ve selam.